Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bugün size garanti bir epic spirit çıkartma yönteminden bahsedeceğim mir4'te. Bunu ileri seviye olan arkadaşlar zaten biliyorlardır ama ben oyuna yeni başlayanlar ve bunun halihazırda farkında olmayanlar için detaylıca anlatacağım arkadaşlar nasıl yapacağınızı. Şimdi çantamızı kontrol ediyoruz. Şurada gördüğünüz kırmızı dragon heykellerinden eğer elinizde 300 tane varsa buraya geliyorsunuz. Şu amcadan 3. kutuyu craftlıyorsunuz arkadaşlar. Bunun içerisinden şöyle kontrol edelim. 13 tane Epic Spirit'ten bir tanesi çıkıyor. Hemen geldim arkadaşlar. Burada yerleştirdim. Buna klandaki arkadaşlar biraz yardım etsinler. Ben de size bu ejderha heykellerini nereden bulabileceğinizi anlatayım. Şimdi arkadaşlar bunu en çok bulabileceğiniz yer, yani sizin en çok elde edebileceğiniz yer. Şöyle klana geliyorum. Klan Expedition'ları. Fox'tan 2 tane verir garanti. Demon'dan 4 tane verir. Hell'den 6 tane verir. Yani ikişer ikişer artarak devam eder arkadaşlar. Infernal'dan da 10 tane verir. Yani toplam Infernal'a kadar gelebiliyorsanız Expedition'da size haftalık 30 tane garanti verir arkadaşlar. İkinci olarak ise arkadaşlar bunları görevlerden elde edebilirsiniz. Şöyle göstereyim mesela. Cindershire'a gelelim. Buradan kaç tane almışız? 2, 4, 6, 8. Mesela 8 tane almışız arkadaşlar Cindershire'dan. Onun haricinde arkadaşlar boss raid'lerden düşer. Şöyle göstereyim size. Mesela buna girerseniz günlük bir tane düşer veya düşmez. Çok zor bir ihtimal. Yani çok fazla düşmüyor. Ayrıca raid'leri ilk kez girdiğinizde birinci temizlikte zaten burada yazıyor 15 tane verir. Bu normal düz raid'lerden de 10 tane veriyor arkadaşlar. Clan Expedition'ları ayrıca ilk kez temizleyişinizde, ilk kez buradaki bossları temizlediğinizde de yine 20 tane veriyor. Clan Challenge'ları da ilk kez temizlediğinizde arkadaşlar hangisine temizlediğinize bağlı olarak 10 tane 15 tane verir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz de 60-70 level civarlarındaysanız girdiğinizde eğer Clan Expedition'ları da nizami yaptıysanız her hafta geldiyseniz sizde de arkadaşlar burada 200-250 civarında olur. Benim mesela ikinci kez alışım bunu. İkinci kez buradan alıyorum. Sizde de arkadaşlar işte dediğim gibi 60-70 level'lardaysanız sizde de 200-250 tane olur. Geri kalanını da gelin burada Mission'dan, Request'lerden vesaire tamamlayın. Son olarak arkadaşlar bunu bir de Clan Shop'tan alabiliyoruz ama ben bunu tavsiye etmiyorum. Yani 39K'ya satılıyor bir tanesi, tek bir tanesi.
Şöyle söyleyeyim. Bundan 10 tane buradan almaya kalksanız arkadaşlar 390K. Şöyle mesela göstereyim. Bir şeyle kıyaslayayım ben bunu. 10 tane Blue Devil Stone'la aynı, hatta daha pahalıya geliyor bunu almak. Bunun 10 tanesi. Yani inanılmaz yüksek bir fiyata satılıyor. O yüzden ben buradan almanızı açıkçası tavsiye etmiyorum. Ama mesela çok zor durumda kaldınız. 299 tane kaldı. O zaman gelip Clan Shop'tan da satın alabilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. İsterseniz açalım arkadaşlar. Sanırım yeterli destek gelmiştir. Hızlandıralım. Bakalım ne çıkacak. Dur. Ondan önce hemen her zamanki totemimizi yapalım. Basıyorum. Basıyorum. Şu ikisini istiyorum arkadaşlar. Geliyorum. Hadi utandırma beni. Of. Çok iyi ya. Abi efsane. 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 İnanılmaz bir şey arkadaşlar bu. Benim yani bu spiritler içerisinde gördüğüm en iyilerden bir tanesi. Şöyle hep beraber şunu aktif hale getirelim. Hep beraber arkadaşlar bakalım neyi var. 300 MP veriyor. Tamam, bu o kadar önemli değil. Yalnız 100 kritik veriyor arkadaşlar. Kritik şansı. Bir de kritik vurduğunuzda %20 daha fazla vuruyorsunuz. Yani kritik atak damage boostunuz %20 artıyor. Onun haricinde arkadaşlar Hunting X boost veriyor %15. İnanılmaz bir rakam. Onun da haricinde item drop şans veriyor arkadaşlar %15. Yani şu ikisi için bile bu takılır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Onun haricinde bir de skill kullandığınızda MP harcamanız %5 düşüyor. Şu iki özellik de muazzam arkadaşlar. Çok istediğim bir şeydi. Zaten Spirit'i çıkartmadan önce de totemini yaptık. Totem işe yaradı. Son olarak şu kaldı arkadaşlar. Eğer bunu da çıkartabilirsem muazzam bir Spirit deck'im olacak. Bir dahaki sefere artık. Kankilerim, sizin de sormak istediğiniz soru, merak ettiğiniz şey varsa aşağı yorum olarak yazın. Onların da videosunu çekeyim. Yavaş yavaş kanalı iyileştirmeye çalışıyorum. Beğenin arkadaşlar bu arada. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.